Mete'yi kaybettik. Onu işe ben çağırmıştım. Her şey için çok üzgünüm. Çok iyi bir dost. Sefer?
Müsaitsen gelebilir miyim?
Tabii tabii. Buyur.
Ah işte, ah işte, ah Ayşegül aramış dört kere.
Anlatacak mısın onun durumu? Bence hiç açma konuyu.
Niye?
Ya aynı şeyi tekrar yaşamak ister mi kız? Yok babam bu değildi. Adil Topal hayatta. O oradan Mahri girecek mevzuya hiç hiç bulaştırma bence.
Ne yapacağım? Yalan mı söyleyeceğim kıza?
Geçen sefer söylemedin, az daha ölüyordu kız. Ayrıca en iyi yaptığın şey.
Öf, bilmiyorum Meltem ya, bilmiyorum ya. Söz verdim ben Ayşegül'e. Bir daha asla yalan yok dedim. Ne yapayım şimdi?
Başkan sen beni dinle.
Ne, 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 ne? Ne o? Başkan mı? Başkan ne ya? Ne biçim konuşuyorsun sen ya? Abim var senin karşında. Abin düzgün konuş.
Tamam başkan kızma. Sen şimdilik bir şey söyleme kıza. Bakarsın biz yarın öbür gün hallederiz mevzuyu. O Selin denen kıza da çok sokulma ha.
Niye başkan?
Aşık falan olmasın.
Ya saçmalama Meltem. Saçmalama ya. Tabii ki aşık olacak.
Nereden biliyorsun?
Çünkü kızlar bana aşık olur. Ben de açıklayamıyorum böyle işte.
Ah, sen önceki hayatında Firavun falan mıydın acaba? Bu nasıl bir kibir ya?
Kibir mi? Ne kibir ya? Kibir falan yok kızım. Realite bu. Ben ne yapayım?
Zahmet ettin, ne gerek vardı?
Geçen yılbaşı ne güzeldi. Baba filan. Hep beraberdik. Hepimiz savrulduk şimdi.
Biz de Defne ile beraberdik.
Öyle mi?
Hmm. Ya aslında ben de seninle bu mevzuyu konuşmaya geldim. Yani aramızda bir şey yaşandı geçti neticede.
Evet.
Yani artık iki arkadaş olabiliriz. Ya ben de biraz sinire kestim tabii ama kusura bakma, halden anlarsın.
Yok sen yerden göğe kadar haklısın.
Eyvallah.
Hani bence iki iyi arkadaş olabiliriz. Ne bileyim bugün senin sevgilin olur. Belki yarın benim sevgilim olur. Muhabbeti olmasın aramızda.
iki bin on altı sana yaramış Sefer. Böyle bir muasır medeniyetler seviyesine ulaşmışsın.
Ya bu kafaları değiştirmek lazım Sema. Dünya değişiyor. Dünya ile beraber insan değişiyor. E insan değiştikçe ilişki şekilleri değişiyor falan. Hani bunu niye anlatıyorum? Yarın öbür gün işte Defne ile biraz muhabbeti ilerletiriz belki. Yani sonra sen... Gerçi sen ileri görüşlü bir kadınsın yani. Böyle şeyleri dert etmezsin, değil mi?
Tabii canım. Daha neler. Hatta ben sevinirim bile yani. Mutlu olurum yani.
Eyvallah. Kahve için sağ ol. O zaman iki iyi dostuz artık. Kendine iyi bak.
Yarın görüşürüz.
Dur sen dur. Sana daha neler yapacağım Sema.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.